Sende var mı var? Ulan sıyırdı be. Evet. Neden? Out oldu. Draksolar geçecek mi? Bırakmıyor ki. Aa, bu olmaz. Bu olmadı.
Ayağında kalsın Kafari. Kafari ayağında kalsın. Sakin kal ya.
Evet, Türkanlarla Drakso arasında oynanan maç hala beraberliğini koruyor. Neredeyse.
Murat kalene geç.
Murat konuşun, konuşun.
Helal olsun, korudu topu, görüyor musunuz? Allah'ına kurban. İyi oynuyorlar. İyi oynuyorlar.
Türkanlar bugün biraz düşük.
Sanki Türkanlar
Sanki düşük bugün.
Drakso da böyle sanki şey ilaç almış anasını. Biraz seyirci göstereyim mi size?
Seyirci göster dayı, seyirci göster.
<laughs> Selim yere attı.
İçeri at, içeri at.
Heyecanlı ya, çok heyecanlı ya. Gerçekten çok heyecanlı. Bak. Bak bak bak. Abi Drakso koruyor ya. Oo! Gördünüz mü? Gördünüz mü nasıl yakaladı? Ne yapacağız şimdi, eski hale getirelim. Lan buraya gelmeyin ha sakın. Gol oldu, gol. Gol. Drakso bir tane gol attı. Drakso bir gol attı. Görüyor musunuz seyirciler bak. Tıklım tıklım.
Yapma Selim, hadi normal oyna, normal.
Evet, Drakso 1-0 öne geçti Türkanlar karşı. Oh, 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 oh. Tamam, bir şey yok. Kıpırdama, sakin sakin. Lan sakin ol Selim.
Vermeyecek o penaltıyı Emin abi.
Ya o yanlış gördü.
Ya vermeyecek. O vermesi onu bitiriyor.
Oo.
Acayip bir gol oldu ya. Bunlar sinirlerini bastırıyor vallahi. Oo, doktor bu ne ya? Ya bu ne ya? Abi bu ne ya? Bunlar resmen kendi kendine gol attı ya. Ben böyle gol görmedim ya. 3-0 oldu sayın seyirciler. 3-0. Drakso 3, Turkanlar 0. Hele bir son gol. Resmen kendi kendine gol atıldı. Bu gerginlikten inşallah bir şey çıkmaz.
Devre oldu zaten devre.
Devre mi oldu?
Aha, devre. Devre olmadan önce bir şey incelemem var bir daha.
Onu bir daha mı izliyorsun? Hangisini?
Bu pozisyonda kaleciye faul olduğuna dair.
Şurada mı?
Aha, öyle dediler. İzli.
Atamadı abi ya. Atamadı. Bak döndüremem, unutuyorum. Medet abim var. Evet, Medet abim çok güzel oynuyor. Sahanın dört yanında koşturuyor. İnan ki ne kadar tecrübeli olduğunu gösteriyor. Gerçi yılların verdi. 15 senedir ben onun top oynadığını görüyorum. 15 yıl önce de çektik. Şimdi de çekiyoruz. Hala o çocukken nasıl şimdi de aynı topu gene oynuyor. Hiçbir şey kaybetmemiş. Hiçbir performansı düşmemiş Medet'in. 10 numara bakın. Kaptan. Bak herkes 10 numaraya dikkat diyor. Fırtına adam, fırtına. Bak ilerledi oradan.
Finallerin adamı Medet abi. Doğrudur, finallerin adamı. Ne var gene, ne var ya? Ya bunlar vallahi bu tuttu. Tuttu. Penaltı gol oldu, evet. Şu anda Türkanlar bir gol attı ve Drakso 3-1 önde hala. Ne ya? Mehmet Acar ne diyorsun? Ha, kaç kaç demek istiyorsun? Tamam. Drakso Spor 3-1 önde. Türkanlar karşısında. Laginler karşısında. Türk'ün sen dediğin olabilir belki de, bilmiyorum. Üçüncü, birinci, ikinci, üçüncü diye mi şey yapılıyor yani? Final hangi sahada olacak dersen onu başkan bilir. Ulan nereye atıyorsun ya? Nereye atıyorsun ya? Final oynanacak yer belli oldu mu başkan? Ali Başkan.
Türkanlara maçı verin bence. Abi verin bence, bitsin maç. Ya var ya, penaltı veriyorsunuz, kararı değiştiriyorsunuz. Vallahi verin Türkanlara maçı ya. Nedir bu ya? Vallahi verin verin.
He?
O penaltı
Ya bir kere ya başkan ikinci sarıdan kim vara gitmiş? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Abi ben diyorum gelmeyin, bana gelmeyin, geliyorsun, ben ne yapayım?
Hayır yani yok, ikinci sarıdan hangi nerede görmüş abi vara gitmiş?
Varımı yok mu tükettiniz?
Bari maçı verelim o zaman.
Ha valla verelim adamlar hazırsa finale gitsinler.
Asomaki. Aha. Time.
Ya o kadar bir şey değil, bir maçtır
Sonra yok dedi, o nasıl oldu?
O heyecandan oldu. Ben iyice bakın diye bak. Siz de bakın göreceksin. Yo.
Penaltı babası. Beni dinler misin? Bir kere ikinci sarıdan
Verdi ya işte penaltı zaten.
Vermedi.
Ha, vermedi işte ha ne?
Vermiyor.
Sonrakini diyoruz.
Ha. Tamam, iyi oldu, öyle iyi oldu aslında. Ya dur böyle bitsin işte, karışmayın ya.
Bitirsen daha
Maçı direkt verin abi. Lise.
Ha.
Abi bana bak abi.
Orada ne var?
Enes yaklaş, Enes yaklaş.
Oh! <laughs> Bu şey de gitti.
Bir daha iste.
Aha. Ben çekemedim oğlum. Aa, bana çarptı ya, ben çekemedim. Eyvah eyvah. Drakso gol yedi arkadaşlar. 3-2 oldu şu anda.
Atarsa gol bitti.
Oo. Kaçtı, o da kaçtı. Türkanlar da kardeşimiz, Drakso da kardeşimiz. Kim hak ediyorsa o alsın. Son dakika abi. Ben bu nasıl iş?
Yürü lan! Yürü be! Hadi!
Ay, şimdi orada var. Eyvah.
Süper süper abi. Ya hoca! Hoca bitir hoca!
Eyvah eyvah.
Hoca! Hoca! Nasıl bir şeysin ya? Hoca gelecek gelecek.
Az daha gol oluyordu, gördün mü?
Arka boş!
Of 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 of. Of.
Hoca bitir hoca!
Heyecan dorukta izleyiciler. Heyecan dorukta. Çok heyecan. Ben bile heyecanlandım.
Gol atsın diye.
Vallahi o yüzden yemin ederim. Yoksa niye?
Ya bitir artık ya.
Lan biri şuna gitsin söylesin.
Kale dikkat et.
Eyvah eyvah. Aa, gördün mü? Aa. Hocam maç bitmesi lazım değil miydi?
Pozisyon devamı ama.
Maç bitmesi lazım değil miydi?
Evet, son 30 diye bitiriyorum.
20 dakika oldu görünüyor.
Bitti. Santrayla bitiyor.
Bitiyor abi. Hocam. Şimdiye kadar niye bitirmiyorsun? 6 dedin.
48 geçiyor. Nasıl oldu? 14 dakika değil miydi? 14 dakika değil miydi?
Hayır hayır, 14 vermedim.
Kaç verdiniz?
7 verdim. 2,5 dakika vara baktım. O süreyi de oynadık. Şu an
Ama saat şu anda 48 geçiyor.
Hocam.
Normal süre. Bana göre normal.
Hocam kale hocam.
Allah Allah. Allah Allah.
Ben anlamadım ya maç. Bana göre fazla oynandı, ona göre yok diyor ya. Ah. Böyle olur mu şimdi? Bakalım Nizami. Ben sordum. Kendi saatine göre söylüyor, doğru diyor. Bakalım. Sıkıntı yok inşallah. Bu ne biçim maç ya?
Ne bir bitmez bir maçmış ya.
Ya hakem kimse almamış abi. Hakem şey yok ya. 15 dakika oynattı.
7 vermiştim ya.
Sen kronometreyle tuttun değil mi hoca?
Evet, tuttum kronometremi de. 3 dakika ikinci yarıda bir defa gittim. Bir defa daha orada gittim. 6,5 dakika VAR'a gittim. 7 dakikada zaten oyun içinde oynanmayan süre vardı.
Hocam yemin ederim oyunu içine ettin.
Yani bari verseydin hocam, vallahi çıkalım ya. Verseydin bari maçı verseydin hocam ya. Penaltı veriyorsun, bana gidiyorsun. İkinci sarıda kırmızıya gidilmiş mi hocam? İkinci sarıda kırmızıya gidiyorsun ya. Atmak için oyuncuyu ya.
İkinci sarıda
İkinci sarıda nerede görülmüş? İkinci sarıdan duvara gidilmiş ya.
potansiyel kırmızı kartı gidiyor.
Hayır sen ya abi komple maçı çekiyor olur mu?
Hayır yok.
Yani maç bitmiş, maçı oynatıyor. Verelim hocam, çıkalım biz. Biz çıkalım hocam lütfen yani. Penaltı veriyorsun. Ama gözünü seveyim. Veriyorsun penaltı veriyorsun.
Tamam bırak dışarı çıkın ya. Yapacak bir şey yok.
Ya bana veriyorsun.
Sarı kartı. Sarı kartı hiç VAR'a gidilir mi gidilmez mi? Gidilmez hocam. Ben bu kadar futbolu izliyorum. İkinci sarı kartı da olsa VAR'a gidilmez. Yok, VAR'a gidilmez hocam. Yok.
Ali Başkan. Final nerede oynanacak belli oldu mu?
Final topun sözünü aldık. Sultan Gazi için bir sahaları kontrol edeceğim. Hangisi idealse ya Sultan Gazi Cebeci Halit Kıvanç, Gazi Osman Paşa Halit Kıvanç herhalde.
Cebeci ya da evet. Valla ben eğer burada VAR'a gittilerse gitmem. Ya başkan ya.
Ulan neredeyse kurtarıyordu ya. Başkan başkan. Şarj bitti ya. En önemli yerinde şarj bitti.
Bitti mi?
Evet. Yuh ya. 100 kişi izliyordu ya.
Getirin başka. Sen canlı yayına geç.
Nasıl geçeyim ben?
Geç oradan.
Şeyim yok abi. Vallahi ya. Oo. Mehmet şu anda Trabzonspor'dan atıyor golü. Aa, bu solak.
10 kere sesleniyorsun, dinlemiyorlar ya.
Eyvah. Amına koyayım ya. Ben de bilmiyorum ya.
Hakem maçı bitirdi ya, helal olsun.
Lan hangi canlı yayında? Ben bakacağım.
Ya ben sana ne dedim oğlum?
Ulan saçıma geldi.